Sonsuz Oyun kanalının yepyeni videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyorum ve efsane bir videoyla sizlerin karşısındayım arkadaşlar. Videonun başındayken like atıp abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın diyorum ve ben hızlısından videoya başlıyorum arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar efsane bir şey gördüm. Onu yapacağız. Aynı zamanda şu kemik tozlarıyla beraber çok fazla buğday elde etmeye çalışacağım arkadaşlar. Bu elde ettiğimiz buğdaylarla beraber ne yapacağız? Kalkacağız, geleceğiz. Buradaki ahırımızdan sadece inekleri çoğaltacağız ve aynı zamanda inekleri, büyümüş olan inekleri öldüreceğiz arkadaşlar. Bunun sebebi ne diye sorarsanız tabii ki de deri elde etmek. Deri elde etmeyi neden ihtiyacımız var diye sorarsanız eğer arkadaşlar, bir yandan yaprak üretmek, pa- pardon, kitap üretmek için bize lazım olan deri, bugün öğrenmiş olduğum bir şekilde de üç tane deri ve bir tane demir kullanılarak eğer elde edebiliyoruz artık arkadaşlar. Yani buradan kalkıp gidip de köy köy arayıp da köylerden de bulamayınca insanın canı sıkılıyordu cidden. Ama ve lakin Minecraft'ta artık gidip de köy köy dolaşıp da eğer elde etmeye ihtiyacımız yok arkadaşlar. Biz kendimiz artık eğer üretebiliyormuşuz. Şimdi bunu da öğrendiğimiz iyi oldu. Bunların hepsini kırmayalım. Büyüyenlerini kıralım sadece. Buraya neden geldim arkadaşlar? Neden geldiğimi cidden ben de bilmiyordum ya. Ben buraya neden geldiydim? Ha, atları almak için geldiydim de atlar için ilk önce eğer lazım. Evet, öyle bir sıkıntımız var. Neyse tamam, sıkıntı yok. Boş boşuna buraya gelmiş bulunduk ama önemli değil. Şöyle tarlamızda büyüyen bir şeyler var mı diye bakacağım da tarlada da büyüyenler yok. Şunları alalım. Aynı zamanda arkadaşlar, eğer videoda vakitimiz kalır ise eğer atlar içinde ufak bir çiftlik yapasım var. Atlar içinde bir yer yapasım var açıkçası. Bakalım eğer vaktimiz kalırsa onu da gerçekleştiririz diyor, diyorum. Şimdi şunları ısısından kırdık. Şunu tekrardan ekelim. Hoppa, suya düştük, suya düşmeseydik iyiydi. Şöyle şunları da alalım. Tamamdır. Şimdi ne yapalım? Demirden bol bir şeyimiz yok. Demir konusunda herhangi bir sıkıntısı, sıkıntı yaşamayız. Evimize gidelim hızlısından. Hatta hiç yukarı çıkmakla uğraşmayacağım. Şurada hemen iki dakika öleceğim arkadaşlar. Şurada ölelim, gidelim evimize. Şu tarlamızı bir toparlayalım arkadaşlar. Toparlayabildiğim kadar çok toparlamaya çalışacağım. Elde edebildiğim kadar fazla buğday elde etmeye çalışacağım arkadaşlar diyelim. Hızlı şurada bölelim. Haydi bakalım.
Tamamdır. Yeniden doğrultuğumuz ısından. Şuradan gelelim arkadaşlar. Şu yirmi üç taneyi şuraya atalım. Şu altmış dörtlüyü yanımıza alalım. Şunu şöyle üst kata atalım. Bunu da böyle üst kata atalım. Tamamdır. Şu iki altmış dörtlüyü harcayıp hızlısından gelelim arkadaşlar. Hatta arkadaşlar ben şöyle bir şey yapayım. Tarlayı büyüteyim. Ardından toplama işlemlerini sizle yapalım. Evet arkadaşlar, iki stek kemik tozunu komple harcadım. Ve büyü-, büyütebildiğim en fazla bu kadar oldu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok, sağlık olsun. Şöyle şu buğdayları elimize alalım. kırk dört tane var, bakalım kaç tane çıkacak. kırk dörtten kırktan başladık diyelim. Şöyle büyüklü küçüklü hepsini toparlayalım arkadaşlar. Önemli değil, sıkıntı yok. Tekrardan ekeceğiz nasıl olsa. Şöyle şunları hızlısından alalım. Yanlış yere kırdık. Olabilir olabilir, sıkıntı yok. Şimdi sen şöyle bir aradan çık. Şunu şöyle bir yapalım. Ardından şunları hızlısından bir toparlayalım. bir altmış dörde geçtik. Okey, güzel oldu bu. Gece oluyor. Hızlısından gündüz yapalım. Saat gündüz diyelim. Tamam. Okey. Komple toparladık. bir altmış dörtlük bir tane de otuz birlik elimizde var arkadaşlar. İyi, güzel oldu bu. Şimdi gidip hepsini ineklere dağıtacağız arkadaşlar. Hmm, buğday bitti. Aman pardon. Buğday tohumları bitti. Buğday bitti demişim. Tamam, okey. Şöyle hızlısından şurada ekelim arkadaşlar. Ardından gidelim. İneklerimizi bir ziyaret edelim. Yapabildiğim kadar diyeceğim. Yapabildiğim kadarına gerek yok. Bir üç dört tane yapsam yeter arkadaşlar. Eğri çok fazla da gerek yok. Tamamdır. Elimizde buğday da kalacak. Bu da güzel oldu. Okey. Mükemmel. Şöyle şuraya ekmişim zaten. Tamamdır. Buradan çıkışımızı verebiliriz. Hatta hazır gelmişken şunları da toparlayalım. Bunlar kitap yaparken lazım. Yani arkadaşlar siz daha önce öğrenmişsinizdir büyük bir ihtimalle bu eğerin artık crafting'de yapılabilir olduğunu. Ben daha bugün öğrendim. Biraz önce öğrendim. Öğreneli bir beş dakika falan oldu. Neden yorumlar kısmında yazmıyorsunuz yani lütfen. Yani biz o kadar gidiyoruz, köy arıyoruz, köylerin içinden bulmaya çalışıyoruz falan fistan. O da çıkmıyor. Ben daha yeni öğrendim yani. Siz söyleseydiniz önceden öğrenmiş olurduk. Tabii bu işin makarası arkadaşlar, şaka yapıyoruz.
Şimdi şuradan gelelim. Buğdaylarımızı elimize alalım. Burada bile iki tane atım var. Aşağı eski evimde bir iki tane, aman üç dört tane daha atım var. Şöyle şunları şöyle yapalım. Gasma. Gasma kardeşim. Kardeşim gasma. İnşallah hepsi ineklere gidiyordur. İneklere gitmiyorsa sıkıntılı. Şöyle yapalım. İnekler çekelim bakalım. Koyunlar daha doğrusu. Koyunlar çekelim bakalım. Şöyle seni besleyelim. Arkası seni besleyelim. Şöyle sen beslen. Aferin lan inekler. Önüme önüme gelin bakalım bir. Haydi inekler. Haydi aslanlarım. Şöyle seni besleyelim. He he seni besleyeceğim he. Aşağıda küçük bir tane daha gördüm. Şöyle başka beslenmeyen inek var mı? Beslenmeyenleri besleyelim. Arada koyunlar da gidiyordur büyük ihtimalle. Olsun artık yapacak bir şey yok. Şöyle koyunlar da besleyelim ya. Koyunlar da. Koyunlar da hayvan. Koyunlar da hayvan. Tamam. Daha fazla bir şey yapmaya gerek yok. Şimdi şuradan bir gidelim. Merhabalar merhabalar. İnek Bey görüşürüz. Kaç tane derimiz oldu? Dere düşmedim lan. Baltayla keselim en iyisi. Baltayla deneyelim bir. Ee, niye deri gelmedi kardeşim? Hayırdır yani? Deri bekliyoruz biz burada. Şöyle tamam güzel. Görüşürüz. Görüşürüz beyefendi. Tamamdır. Size de güle güle. Size de güle güle. Size de güle güle. Hatta arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Ben koyunları da aradan çıkartmak istiyorum. Şöyle bir iki tane kalasıya kadar koyunları da alacağım. Şöyle derileri elimizde tutalım. Şunları şöyle atalım. Koyunları da keselim. Hadi bak bu hiç iyi olmadı. İyi Allah'tan yanımızda olmaz. Tamamdır. Şöyle şunu kırdık. Hayvanlar çıkabilir mi oradan? Çıkamaz büyük bir ihtimalle. Şöyle onlar çıkasıya kadar da zaten oyun kasmazsa artık bir. Şunu şöyle koyacağım baltamızı. Ha, şimdi sizleri öldürmeye devam edelim kardeş. Şuraya ben bir crafting koymam lazım benim. Crafting'den tekrardan bir balta yapacağım. Balta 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 balta. Şöyle baltamızı alalım. Tamamdır.
Kaldığımız yerden devam. Siz üçünüz öleceksiniz. Oh ya, şöyle yer açıldı vallahi ya. Tamamdır. Kaç tane ineğimiz kalmış? Şurada bir tane var. Şurada iki tane var. Şurada çok fazla. Odi, bir tane daha öldürdük. Oo, ata da vurduk. Seni de öldürelim, tamamdır. Hatta seni de öldürelim. Okey. İki tane, üç tane ineğimiz var. Hatta dört tane var. Bir tane de daha büyümemiş var. Burada iki tane daha var. Şu iki taneyi keseceğim. Okey, tamamdır. Şuradan da iki tane at. Aman. Koyunu öldürelim. Hatta seni de öldüreceğim. Tamamdır. Güzel. Okey. Geri kalanları tekrardan bir büyütelim arkadaşlar. Şöyle. Şunları da şöyle birleştirelim. Gelin kardeş. Şöyle. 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 Tamamdır. Yanlış kaldım. Gel lan, seni besleyeceğim. Seni de besleyelim. Yanlışlıkla vurdum. Gel seni besleyelim. Sen aç değil misin? Nasıl aç değilsin ya? Şöyle sizi besleyelim. Başka beslenmek isteyen var mı? Küçükleri beslemeyelim ya. Küçükleri beslemek ya. İyi tamam, büyükler arasında çok fazla açılan yok galiba. Tamamdır. Sizin hep, hepinizi şöyle bir çekelim. Okey. Şuradan çıkabiliriz artık. Şimdi şu hayvanların etlerini bir ocağa atalım. Ardından gidelim. Eğrimizi yapalım. Aşağı taraftaki atların hepsini getirelim. Hmm. O burada bayağı sağlam odunumuz varmış ya. İyi iyi iyi, güzel güzel güzel. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Şuraya bir geleceğim. Ardından şunların hepsini buraya atacağım. Sizin hepinizi şuraya atacağım. Ardından buradan döneceğim. Sizleri alıp seni şuraya atacağım. Sizleri alıp seni şuraya atacağım. Buradan geri döneceğim. Seni şuraya atacağım. Büftekler elimizde kalsın. Seni oduna çevireceğim. Şuradan yünlere gelip şuraya atacağım. Kahverengi yünümüz var mıymış? Yokmuş. Gri yünümüz var ama. Okey, kahverengi yünümüzü de şurada kuaslar var. Kahverengi yünü de bu tarafa atarız. Tamamdır. Şu yünleri de şu tarafa doğru atarız. Okey. elli dokuz tane buğday kalmış elimizde. O buğdayla da şöyle gelelim. Onları da şu tarafa doğru atalım. Okey. Şimdi gelelim eğerimizi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Eğer nerede ona da bir bakmak istiyorum. Ben biraz önce yazdım da buldum. Hmm, yazalım tekrar ya, vakit harcamayalım. Heh. dört tane yapabiliyoruz. İyi tamam, dört tane yapalım.
Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz peki? Dümenden bir ahır yapasım var açıkçası. İsim etiketimiz de var. dört, üç tane de zırhımız var. Hiç yoktan iyidir. Madem öyle şöyle şunları şu tarafa doğru bir atalım. Ardından elimizde hiç taş var mı onu merak ediyorum. Hiç taş yok galiba. Şöyle e, gerçi elli üç tane varmış da elli üç tane kime yetecek ya. Dümenden bir yer yapalım. Hızlısından. Ne tarafa doğru yapalım, ne tarafa doğru yapalım şimdi, önemli olan o. Hmm. Şöyle şu tarafa doğru yapsak sanki güzel olur arkadaşlar. Şöyle gelelim. Tam şuradan başlayalım. bir, iki, üç, dört, hatta üç tane yapalım. Ardından bir, iki, üç, dört. Şöyle bir, iki, üç, dört. Hatta şöyle bir şey yapacağız. Burada da bir tane yanlış yapmışız. Seni şöyle koyacağız. Seni şöyle atacağız. Ardından bir, iki, üç. Şöyle bir, iki, üç. Çok güzel. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Okey. Yanlış oldu. Şunu bir kıralım. Şöyle. Tamamdır. Kaç tane oldu yani? bir, iki, üç tane at koymak için yerimiz oldu arkadaşlar. Tamam, güzel, okey. Şöyle yaptık mıydı? Tamamdır. Ardından bir, iki, üç, dört. Okey, şuradan da bir üç tane çıkalım. Tamamdır. İyi oldu, güzel oldu, hoş oldu. Şimdi bunun etrafını kapatacağız arkadaşlar. Ben hızlısından etrafını kapatayım. Son halini sizlere gösteririm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ahırımızı bitirmiş bulunmaktayım. Bu hemen arka taraftaki ahırdaki atlarımı ve aynı zamanda eşeğimi de aldım getirdim. Ahırda bir tane atım kaldı. Öteki ilk baştaki evimizde de dört tane atım var. beş tane atım var toplamda arkadaşlar. Elimde de iki tane eğer var. Ben onları teker teker alır getiririm. Onlar önemli değil. Video dışında hallolur, olur biter. Ben nereye koyacağımı düşünüyorum. Eğer soracak olursanız arkadaşlar. Tabii ki de şuraya atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Aynı şundan bir tane daha bu tarafa yapıp Hatta bir tane de şöyle şuraya koyup diğer atlarımı da buraya getirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Zaten üç tane buraya geldi. Bir tane buraya gelse dört. üç tane de buraya gelse yedi. Benim kaç tane atım var? dört tane yerim olsa bir, dört tane de oradan bir tane atım boşta kalır. Onu da evimin yakınına, köşesine bir yere atarım diye düşünüyorum şahsen arkadaşlar. Veyahut da eşeği buradan çıkartırız. Evin yakınına küçük bir kulübe yaparız. Eşeği oraya koyarız. Atların hepsi de burada olur diye düşündüm arkadaşlar. Yapı da gayet hoşuma gitti aslında arkadaşlar. Bir tık daha yüksekte olabilirdi belki. İlerleyen videolarda onu halledebiliriz ama bir tık daha yüksekte olsaydı eğer atlar, eşekler bunun üstünden çıkardı arkadaşlar. Ama ve lakin şimdi çıkamıyorlar diyelim. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.